Ne yapıyorsun sen baba? Köpürüklettir güzel. Ha, tabii. Yıka onun burnunu. Pampersini de yıka onun, götünü.
Götünü yıkama.
Götünü yıka onun,
Ha, tabii. Yavaş, yavaş, ha, tabii.
Oy. Oy. Ay. Ay, o parmakları. Oy. Ay. Ay, o parmaklara bak. Toçno yapıyor bak.
Yıka onun burnunu ana güzel şimdi. Burnunu yıka. Ha. Kulaklarını.
Bastır o şeyi de bastır, azıcık duş alsın. Ha?
Ha, ha.
To öbür şeyi de bastır hani. Su at yani. Ha, şöyle bastır, bastır, bastır. Hızlı bastır, hızlı.
Yavaş. Oy, yavaş.
Hızlı bastır.
Ha.
Ha, şöyle bastır, bastır, bastır. Ha, şöyle, ha. Hızlı bastır.
Yıka onun ellerini şimdi.
Dur göstereyim kızıma. Bak nasıl bastıracak. Te bile te bak. Dur. Bak te bak nasıl atıyor su bak.
Oha.
Ha. Ha, bastır. Ha, şöyle. Ha.
Beben mi var senin, Layda? Yıka
Koy onu. Şampuan koy, şampuan. Şampuan koy. Onun şampuanlarından koy. Ha, şöyle. Ha, ha, şöyle. Koy, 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 koy.
Pudra. Ya.
Sen kimi taa çok seviyorsun? Bebeği mi, anayı mı, babayı mı?